Özel Cihan Hastanesi sunar.
Ben Doktor Funda Doğan, Cihan Hastanesi Kadın Hastalıkları ve Doğum uzmanıyım. Kadın hayatında en önemli durumlardan birisidir. Kadın hayatının değiştiği dönemlerden birisine rastlamaktadır. Bayanlar doğarlar, çocuk, bebeklik dönemleri, çocukluk dönemleri, ergenlik dönemleri, doğurganlık dönemleri, olgunluk dönemleri geçtikten sonra menopoza girerler. Türkiye'de menopoz kadın yaşı olarak özellikle 47 ile 51 yaş arası olarak kabul etmektedir. Ortalama olarak biz bunu 49-50 olarak kabul ediyoruz. Yani dolayısıyla menopoz ne demektir? Menopoz kadının yumurtalıklarının fonksiyonunun bitip kadının doğurganlık özelliğinin bitmesidir. Bununla beraber olarak tabii ki kadınların adet gördükleri dönemde sona ermektedir. Bu dönemde bir takım sıcaklık basmaları, bir takım sıkıntılar meydana çıkabilir. Fakat bu 5 yıl sürmektedir. 5 yıldan sonra kendiliğinden otomatik olarak geçiyor. Tabii bu çevre faktörlerine, insanların kendi yapılarına, genetiksel getirmiş oldukları genetik yapıya bağlı olarak, yapısal bağlılıklarına olarak gözükebilir. Bazı bayanlarımızda hiçbir belirti vermezken sadece adet kesilmesi olarak ortaya çıkarken bazılarında çok şiddetli terlemeler, yüzde sıcak basmaları, kendilerini kötü hissetmeler, uyku düzensizlikleri, fazla kilo artışları olabilir. Ama merak edilecek bir durum değildir. Bunların hepsi fizyolojik dediğimiz bir durumdur. Menopozda bir tedavi, eğer herhangi bir problemi yok ise yürüyüş yapmalarını, gidebilecekleri her yerde, ayaklarıyla ulaşabilecekleri her yerde herhangi bir motorlu vasıta kullanmadan yürüyerek gitmelerini, yani daha doğrusu yürüyüş yapmalarını öneriyoruz. Beslenmelerine dikkat etmelerini öneriyoruz. Çünkü bu dönemde kadınların kilo artışları ve özellikle de göbek ve kalça çevresindeki kilo artışları dikkati çekmektedir. Daha çok biz halk arasında lor peyniri, ekşimik veya çökelik peyniri dediğimiz peyniri tüketmelerini öneriyoruz. Sütü de yağlı olarak içmelerini önermiyoruz. Bol meyve sebze tüketmelerini tavsiye ediyoruz. Eğer çalışmıyorlarsa mutlaka bir sosyal aktivite içerisine katılıp hem zamanlarını değerlendirmiş olurlar hem de bu tür sıkıntıların psikolojik gerilimlerini yaşamamış olurlar. Eğer çok şiddetli bir menopoz bulgusu ortaya çıkmışsa mutlaka ki buna bir tedavi öneriyoruz. Bunu da ancak 5 sene 6 sene devam ettirdikten sonra, daha doğrusu hastamızın bulguları kaybolduktan sonra bırakıyoruz.
Özel Cihan Hastanesi sundu.